Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doktor Azer. Bugün hepinizin merak ettiği bir sorunun peşindeyiz. Kadınlar en çok ne zaman seks ister? Eminim şu an ekran başında bir kısmınız aman hocam bu sorunun tek bir cevabı yok diyorsunuz. Haklısınız ama işte güzel olan taraf da bu. Kadın cinselliği tek cevaba sığdırılamayacak kadar renkli, çok boyutlu ve sürprizlerle dolu bir konu. Bugün size hem biyolojik gerçeklerden hem de psikolojik ve sosyal faktörlerden bahsedeceğim. Ve tabii ki elim boş gelmedi. Elimde bolca bilimsel araştırma var. Uluslararası dergilerden, güvenilir kaynaklardan seçtim. Yani bugün kulaktan dolma bilgiler değil, bilimin ışığında ilerleyeceğiz. Birincisi hormonların dansı, biyolojik ritimler. Kadın bedeninde hormonlar bir orkestranın müzisyeni gibidir. Östrojen, progesteron, testosteron, prolaktin hepsinin kendine ait bir ritmi var. Cinsel istek de işte bu hormonların senfonisinden etkileniyor. Ovülasyon dönemi yani yumurtlama dönemi 2013 çalışmasında doğal döngüyle yaşayan kadınlarda günlük tükrük örnekleri almışlar. Östrojen ve progesteron seviyesiyle ve cinsel istek arasındaki ilişkiyi incelemişler. Onların bulgularına göre kanda östrojen seviyesi yükseldiğinde cinsel istek artıyor. Progesteron düzeyindeki artışlar ise cinsel istek düşüşüyle bağlantılı bulunmuş. Yani yumurtlama dönemi hormonların harekete geçme zamanı diyebileceğimiz bir şekilde cinsel motivasyonla olumlu etkileniyor. Adet öncesi dediğimiz luteal fazda ise progesteronun etkisiyle bazı kadınlarda sinirlilik, bazı kadınlarda libido düşüşü gözleniyor. Bu dönemde hormonal baskılayıcı etkiler çünkü devreye giriyor. Çünkü progesteron yüksek ama aynı zamanda stresle başa çıkmak için de bazı kadınlar cinselliği çıkış yolu olarak kullanabiliyor. Bu kadınlarda progesteronun artışıyla libido düşse de ama bazı kadınlarda tam tersi stresi boşaltma ihtiyacıyla cinsel istekte artış da olabilir. Adet dönemi bazı kadınlarda adette ağrı, rahatsızlık, ruh hali etkisiyle de bazen cinsel istek azalıyor. Ama başka kadınlarda da pelvik bölgedeki kan akışının artışı, hormonal yatkınlık, prostaglandin dediğimiz moleküllerin rolüyle tam tersine bir artış da olabiliyor. O konu tamamen bireysel farklılıklardan dolayı aslında bir genelleme yapmak zor. Yani sevgili erkek izleyiciler, eğer eşiniz o günlerde daha yakın davranıyorsa acaba ben mi yanlış anlıyorum demeyin. Size doğru anlamanız için bir işaret veriyor olabilir. Bu bölümde size psikolojik ve duygusal faktörlerden bahsedeceğim. Kadınların cinselliği çünkü yalnızca hormonlara indirgenemez. Ruh hali, Duygusal yakınlığınız, iletişiminiz, ilişki tatmini bu anlamda çok büyük rol oynuyor. Duygusal bağlanma, duygusal yakınlık, partnerin ilgisi, kendini değerli hissetme, bunların hepsinin libido üzerinde de etkileri var. Burada bir makaleden bahsetmek istiyorum. Depresyon ve anksiyete gibi ruhsal durumların kadın cinsel isteğiyle bazen pozitif bazen negatif ilişkili olabileceği vurgulanmış. Yani kadın stresli, endişeli, mutsuz, kaygılıysa cinsel istek üzerine doğrudan etkili olabiliyor bu durum. Stres ve yorgunluk gibi duygu durumlarında, günlük fiziksel ya da zihinsel yorgunluk durumlarında, iş yükü, sorumluluklar ve bunların hepsi enerjiyi düşürerek libidoyu baskılayabiliyor. Stres faktörü çok önemli. Yoğun iş temposu, çocuk bakımı, günlük sorumluluklar, bunların hepsi kadınların cinsel arzusunu baskılayabiliyor. Ama kadın tatilde, romantik anlarda tüm bunlar bir anda değişebiliyor. Algı her şey. Beden imgesi ve arzulanma hissi önemli. Kadın kendini çekici hissetmeli, çekici hissetmesi, partnerinden gelen ilgi ve kabul cinsel arzuyu tetikleyen ana unsurlar olabiliyor. Bazen kadınların cinsel isteği çamaşır makinesinin fişi çekildiğinde artabiliyor. Çünkü o zaman çamaşır makinesinden yatılacak çamaşırları düşünmemiş oluyor. Zihinsel yükü azalıyor. Günün hangi saati peki? Sabah mı gece mi? Erkek ve kadın arasındaki biyolojik farklılıklar bu konuda da kendini gösteriyor. Erkeklerde testosteron sabah saatlerinde zirve yapıyor. Bu yüzden sabah saatlerinde cinsel istek daha sık. Kadınlarda ise birçok klinik gözlemde akşam saatlerinin daha avantajlı olduğunu işaret ediyor. Günün yorgunluğu, sorumlulukları, sorumlulukların azalması ya da tamamlanması, gevşeme ihtiyacı kadınlarda devreye giriyor. Ancak tabii kadınlarda da bireysel farklılıklar çok büyük. Sabah enerjik hisseden kadınlar da var. Gece sakinliğini tercih eden kadınlarda. Bir doğrudan çalışma yok bununla ilgili. Cinsellik literatüründe bu görüş farklılıkları sıklıkla dile getiriyor. Sabah kahvaltıda omlet mi yoksa sabah kahvaltıda seks mi? Bu sorunun cevabı kadınlarda çoğunlukla önce kahvaltı diyor. Ama akşam olduğunda işler kadınlarda değişebiliyor. Yaş ve hayat dönemlerinin de etkisi var. Zamanla hormon dengesi, yaşam koşulları ve deneyimler değişebiliyor. Bu da cinselliği etkiliyor. 20'li yaşlarındaki kadın keşif dönemindedir. Yoğun hormonları vardır. Hormonları dalgalıdır ve keşif ruhu bu dönemi cinsel arzuların keşif çağı haline getiriyor. 30'lu 40'lı yaşlardaki kadınların özgüveni artıyor. Kadınlar bedenlerini tanımaya başlıyor. Araştırmalar bu dönemde libidonun çok güçlü olabileceğini gösteriyor. Kadınlar bedenlerini, zevk noktalarını daha iyi tanır. İlişki içinde uyumları artar. Bu dönemde libido kimi kadınlarda zirve yapar. Peki menopoz ve sonrası dönem? Tabii östrojen düşüklüğü, vajinal kuruluk gibi fizyolojik değişimler cinsel isteği azaltabilir. Ancak hormon replasmanı, biyoeşdeğer hormon tedavileri, lokal tedaviler, PRP, lazer gibi modern çözümlerde de tabii cinsellik aktif tutulabilir. Ayrıca bir çalışmada yaş, annelik durumu, erotofobi dediğimiz erotizmden korkma korkusu, demografik veya psikososyal değişenlerinde kadınların cinsel isteksizlik yani hipoaktif cinsel istek ile ilişkilendirdiğini göstermişler. 2001 yılında yapılan bir çalışmada da menopoz sonrası kadınların cinsel isteğinin aslında azalmadığını, sadece şekil değiştirdiğini vurgulamış. Kültürel ve sosyal etkenlerin rolü de var. Çünkü kadın cinsel isteği yalnızca içsel faktörlerle açıklanmıyor. Dışsal faktörler de çok güçlü. Toplumun normları, kültürel baskıları, dini öğretiler, cinselliğin yasak, ayıp, günah olarak konumlandırırsa kadın kendini suçlu, utanmış hissedebilir, arzusunu bastırabilir. Yetiştirilme tarzı ve kültürel değerler kadının ne zaman istek duyduğunu bile etkileyebiliyor. Bazı toplumlarda kadınların cinselliği baskılanırken bazılarında daha özgür olarak ifade edebiliyor. Sosyal medya da bu dinamikleri değiştirmeye başladı son zamanlarda. Sosyal ağlar, sosyal medya, modern iletişim biçimleri kadınların arzulanma hissini, beklentilerini, ifade biçimlerini de değiştirmeye başladı, dönüştürmeye başladı. Kültür ve mevsimsel bağlantılar da araştırılmış. İnsanların çevrim içi olarak seks ile ilgili arama davranışlarının kültürel tatil günlerine bağlı olarak değişebileceğini, yani insanların ruh hallerinin tatil, festival, toplu olarak cinsel isteğini tetikleyebileceği yönünde kayıtlar tutulmuş. Evet, eskiden kadınlar cinsel isteğini sadece günlüklerine yazarlardı. Şimdi Instagram'da flört enerjisi storiesi atıyorlar. Bütün bu bilimsel veriler ışığında bir genel toparlarsak kadınlar ne zaman en çok seks ister? Biyolojik olarak ovülasyon dönemi hormon dengeleri açısından avantajlı bir zaman. Zaman açısından gün ortası, akşam saatleri, özellikle günün yükü azaldığında, psikolojik olarak sevildiğini hissettiğinde, güven duyduğunda, partnerle duygusal yakınlığı olduğunda, sosyokültürel zeminde baskı, tabu, dışsal kısıtlamalar azaltıldığında, kendini ifade özgürlüğü hissettiğinde. Özetle kadınların en çok seks istediği zaman genellikle yumurtlama günleri, akşam saatleri olarak öne çıkıyor. Ama asıl belirleyici ne? Kadının ruh hali, partneriyle bağı, yaşam koşulları. Yani tek bir zaman dilimiyle sınırlı değil. Cinsellik beden, ruh ve çevrenin bir etkileşimi. Eğer bu videodan keyif aldıysanız kanalıma abone olun, beğenin, yorumlarda kendi deneyimlerinizi paylaşın. Belki partnerinizle izleyip sonrasında bu konuyu tatlı tatlı konuşursunuz. Unutmayın, cinsellik sadece bedenin değil ruhun da bir dili. Kadın ne zaman seks ister sorusunun cevabı aslında şudur. Kadın kendini özgür hissettiğinde, sevildiğinde, değerli hissettiğinde o an işte en çok ister. Ben Doktor Azer. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.